on iki yaşındaki kız çocuğunu cinsel istismardan tutuklanan Uşşaki Şeyhi Fatih Nurullah'ın itiraflarla dolu ses kayıtları peş peşe ortaya saçılıyor. İkinci ses kaydında babanın azarladığı sapık Şeyh Nurullah, üçüncü kayıtta baba F A'ya benim Ebu Bekir'im ol diyerek halifelik ve para teklif ediyor. Müridinin on iki yaşındaki kızını cinsel istismar suçundan tutuklanarak cezaevine konulan Uşşaki tarikatı şeyhlerinden Fatih Nurullah, takma adıyla bilinen Eyüp Fatih Şaban'ın iğrençliği, itiraf ettiği ikinci ve üçüncü ses kayıtları da ortaya çıktı. Üçüncü ses kaydında ise istismar ettiği kızın babası F A'ya benim Ebu Bekir'im olmak istemez misin diyerek halifelik teklif ediyor. Bu konuşmadan sonra Şeyh Nurullah'ın cinsel istismarına uğrayan küçük kızın babası dergaha doğru yola çıkıyor ve jandarmalarla birlikte dergahı basarak Nurullah'ı gözaltına aldırıyor. Babanın kızıyla konuşup tüm gerçeği öğrenmesinden önce gerçekleşen görüşmede Fatih Nurullah babaya ne karar verdin diye soruyor. Aldığı olumsuz yanıttan sonra Fatih Nurullah babaya sen bir Ebu Bekir olamaz mısın oğlum? Ebu Bekir gibi olamaz mısın yani? Ah seni ah diye sordu. Hazreti Ebu Bekir Hazreti Muhammed'in kayınpederi. Hazreti Ebu Bekir'in kızı Hazreti Ayşe Hazreti Muhammed'le evlenmişti. Bazı iddialara göre Fatih Nurullah bu sözüyle kendisini peygamberle aynı mevkide gördüğünü beyan etmiş oldu. Nurullah babaya bir ihtiyacın, sıkıntın, taşındın tamam mı? Bir hesap, İBAN ver de bana bir şeyler atayım sana oldu mu canım dedi. Nurullah babaya para teklifini yetmiş değil sana milyar feda olsun. Para benim neyim varsa senin, kafanı yorma ifadeleriyle dile getirdi. İşte o skandal telefon konuşması.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne karar verdin? Seviyorum seni canım. Aslanım benim. Şehim olursun inşallah. Hadi bakalım. Merak etme sen. <laughs> Yani sen bir Ebu olamaz mısın oğlum?
Efendim?
Bir Ebu Bekir gibi olamaz mısın yani? <laughs> Ah seni ah, ah seni ah. Sen Mehdi oldum diyordun. Ben de fena, biz de fena olan Mehdi olur diyordum ama <laughs> daha eksiğim var herhalde kardeş. Güzelim. Ben seni çok seviyorum. Bak ben sana şey bir e, o WhatsApp'tan bir de şey bir ihtiyacım bir sıkıntım taşındın tamam mı? Bir, bir hesap İBAN ver de bana bir şeyler atayım sana, oldu mu canım? Görüşürüz. Sen gönlünü ferah tut oğlum ya. Biz ırz namus düşmanımız. Biz yirmi bir sene burada irşat yapmışız yani. Olmamış da bu anda mı olmuş yani? Belki de senin kızına piyango konmuş oğlum. Dur aklını başına topla. Dur bakalım Allah kerim. Ha, olacak bir şey yok. Duracak yaşı ufak daha. Büyüsün. Biz de biz de büyüyelim. Şöyle bakalım hizmetlerimizi yapalım. Sırt sırta verelim oğlum. Ne var yani?
Yani, olur. Yani Efendimiz ne diyor? Mümin günah işler mi işler. Yalan söylemez diyor. Bizde yalan olmaz. Anlatabiliyor muyum? Biz yani bilerek kasten böyle bir şeyimiz olmaz olmaz olmayacaktır Allah'ın izniyle. Sen benim öz kardeşimden ilerisin, tamam mı? Her zaman düştüğün yerde biz senin yanındayız güzel kardeşim. Düşme ama aman düşme. Aman düşmeyelim yani. Biz de bir hata olabilir ama yani ehlullah'ın hatasında bile hayır vardır belki senin için yani. Tamam mı işte? Bilmiyorum, sen ben senin, senin beni hakikaten sevdiğini zannediyorum. O konuşmalarını hiç konuşmamış kabul ediyorum. Tamam mı? O hırstan olan şeyler. Tamam mı güzelim? Allah Allah seni yüceltsin inşallah. Çoluğunla çocuğunla güzel günler göstersin. Cenab-ı Hak bu yola senden fayda getirtirsin. Benim sana duam bu. Tamam, bir sıkıntım bir şeyinde oldum her zaman bu kapı açık. Kapıyı kaparsan üzerine yıkılır. Açık tutarsan devamlı içinden gelir girersin, faydalanırsın. Güzel kardeşim ya. Tamam mı? Seni seviyorum. Güzelim ben. Vallahi az daha beni e, kurtaracaktın ama <laughs> herhalde niyetim döndü. <laughs> Vallahi çok yoruldum ya. İnan çok yoruldum. Belki yani bilmiyorum hani bizim üzerimize de büyü sihir bir şeyler yapan, böyle irademizi sıfırlayan böyle şeyler var mıdır yok mudur? Düşmanımız çok. Vallahi bazen kendi hareketlerime bile ondan sonra anlam veremiyorum. Ben, ben varsa bir kusurumuz, küçükten kusur büyükten af. Yani. Ama bir şey yapmadım yani. Allah vekil yani. Anlatabiliyor muyum? Yani kızımızı üzecek öyle herhangi bir şey haşa ki olsun. Zaten siz aşağıdasınız. Annesi, annesi orada, babası, aile orada. Bir anı vahitte bir, bir böyle bir, bir, bir irade dışı bir hal oldu yani. Ben yine özür diliyorum. Tamam mı güzel kardeşim? Dinliyor musun? Bilmiyorum. Alo.
Telefon elimde dinliyorum. Başka bir şey.
Hı. Hadi güzelim. Sen gönlünü ferah tut. Yanlışımız, kusurumuz telafi olur. Sen yetmiş değil, sana yetmiş milyar <laughs> feda olsun. Para para, benim neyin varsa senin kafanı yorma yani. Düştüğün yerde abim burada, babam burada, kardeşim burada, ne diyorsan.
Şimdi ben eve geldim.
Tamam mı?
Birisiyle konuşmuş. Ne oldu bitti anlatmış.
Tamam.
Anlatmıyor.
Tamam. Ya bir şey yok güzelim. Vallahi vallahi bir şey yok.
Ama o da diyor ki Fatih diyor.
Vallahi bir şey yok.
Gidelim buralardan.
Vallahi bak, vallahi bir şey olmadı. Bak vallahi değil.
Gidelim buralardan diyor.
Ne? Ha?
Gidelim buralardan diyor.
Yok. Bana versene bir. Ya bir zahmet bir versin.
Yok vermeyeceğim.
Allah adı, Allah adı için.
Yok vermeyeceğim.
Ben bir selam vereyim ya. Ne olacak?
Yok yok yok. Ya dahi duymuyor.
Ha?
Yok yeter.
Bir versin.
Tamam. Ben ben
Duydu mu? Benim konuştuklarımı duydu mu? Bilmiyorum.
yok o içeride aradığınızdan dahi haberi yok.
Haberi yok. Güzel bir, ne olur bir selam vereyim.
Yok yok hiçbir şey deme şimdi. Biz bir yemek yiyelim.
Peki, tamam. Tamam.
Oraya geleceğiz mi gelmeyeceğiz mi?
Pazar günü.
Bir, bir istişare yapalım.
Şimdi pazar günü. Tamam. Pazar günü. Bak oradayız. Tamam mı? Eğer bir ani, anlık ihtiyacın varsa da söyle. Onu da bir, bir şey yapalım. Tamam mı güzel? Pazar günü oradayım ben. Kaçı, kaçarını göçerimiz yok ki yani. Ölümüz dirimiz sizin oğlum ya. Tamam mı?
Tamam efendim.
Eğer, hadi hadi Allah işini nasip etsin.
Biz bir yemek yiyelim inşallah.
Hadi bak sana bu, bu, bu gece bugün bu gece bir, bir inşallah iftarını yap.
Bakalım belki oraya.
O gönderdiklerime de bir bak. Oldu mu inşallah?
Tamam tamam.
Hadi. Hadi.